Herkese merhaba. Bugün sizinle birlikte kullandığım uygulamaları göstereceğim. Bu tam uygulama değil, tabletin uygulaması. Bunda tabletimi temizleyip yer açıyorum. Bu klasik uygulamaların olduğu yer. Bu okul uygulamalarım. Bunları hiç kullanmak bile istemiyorum. Bu ay. Bu müzik dinlediğim yer. Bunlar oyunlarım. Bunlar da hem oyun hem de karakterlerimi yaptığım yer. Bu gereksiz bir uygulama. Bunu göstermeme bile gerek yok. Sadece YouTube'a video atmamı sağlıyor. Çünkü normal YouTube'dan attığım hiç güzel durmuyor bence. Sonra bu e, karakterlerimi montajladığım yer. Burası WhatsApp gibi bir şey. Bu asistanım. Bu şu anki videomu çekmemi sağlayan şey. Bu yoruldum söylerken. Bu bütün e, gereksiz yazıların çıktığı yer. Bu da benim bütün videoyu topladığım yer. Video bu kadardı. Çok kısa. Bir dakika geçsin de öyle kapatalım. Bu da bu gereksiz mi? Haydi bay bay.